كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Veil cehennemde bir vadidir. Kafir orada 40 yıl batar da yine de dibini bulamaz. Veil, hani derler ya, veil olsun sana. Bu bir beddua şeklidir. Veil olsun sana. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kafir o veil çukuruna atılır. Orada 40 yıl dibine batar da yine dibini bulamaz. Sen son nefesine imanı kurtardın mı, kurtarmadın mı diye kendini daha garantilememiş olan Müslüman, bakın bu hepsi tamam Müslümanlar için de geçerli. Kimin son nefesinde imanla öleceğinin garantisi yok ki kardeşim. Sen Müslümansın. Belki de Allah'a isyan edeceksin. Belki kebair bir iş yapacaksın. Allah Celle Celle'nin gazabına çarpılacaksın. Biz bunları okuyoruz ama iyi bunlar kafirler içinmiş, bizim için değilmiş deyip de tak televizyon kanalını değiştirme. Senin son nefeste imanlı gidip gitmeyeceğinin garantisi var mı? Benim var mı? Yok. Bugün Allah dostlarına soruyorlar. Ahvalin nedir? Ali Haydar Efendi Hazretleri Kuddise sirrahu sabahlara kadar ağlıyor ya. Sonumu bilmiyorum diyor ya. Dört mezhep müftüsü, son dört Osmanlı padişahının huzur hocası, Efendi Hazretlerimizin hocası, şeyhi ağlıyor sabaha kadar sonumu bilmiyorum diyor. Şu diyor günahkara dua edin diyor ya. Bizim adamlar Allah selamet versin yani. Gavsül Azam, Kutbül Aktab yani. Keşif keramet. Nerede geçiyor? Tirmizi, Enbiya Suresi tefsiri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Cehennem ateşi 1000 yıl yakıldı, kıpkırmızı oldu. Cehennem ateşi 1000 yıl daha yakıldı, bembeyaz oldu. Ve cehennem ateşi 1000 yıl daha yakıldı, simsiyah oldu. Ve cehennem ateşi zifiri karanlıktır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Her zaman söylüyoruz. Cehennem ateşli, yanarlı, dönerli, ışıklı değil. Karanlık, zifiri karanlık. Ateş yok. Nasıl ateş yok? Dünyadaki gibi etrafı aydınlatan ateş yok. Nerede geçiyor? Tirmizi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Cehennemi kuşatan bir sur vardır. O surun dört duvarının ayrı ayrı dört duvarının kalınlığı, her duvarın kalınlığı 40 yıllık mesafededir.
Cehennem. Etrafı kalın sur duvarlarla çevrilmiş. Ve o duvarın kalınlığı 40 yıllık mesafe. Kaçabilir misin? Çıkabilir misin? Hiçbir yere gidiş yok. Kaçış yok. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Fe eyne teshabun. Nereye bu gidiş? Nereye kadar? Nerede geçiyor? Tirmizi. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Sizin şu ateşiniz cehennem ateşinin 70 cüzünden bir parçadır dedi. Sahabiler ya Resulallah vallahi dünya ateşi muhakkak kafi gelir dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cehennem ateşi dünya ateşlerinden 69 kat daha fazladır. Bunların her birinin harareti dünya ateşinin harareti gibidir. Hani gittikçe derecesi de artıyor. Hani dedik ya sohbetin başında, bu dünyadaki ateş cehennem ateşinin 70 kere yıkanmış hali. 70 kere yıkanmış da gelmiş. İşte bunun hararetini arttırdıkça üzerine kat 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 vuruyorsun. Öyle kat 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 gidiyor bunun ateşi. Yani kıymetli kardeşim, Allah rızası için konuşuyoruz. Bu kadar okuduk ayet, bu kadar hadis. Biz bunlardan sonra kendimize gelmeyeceksek, kendimizi toparlamayacaksak biz daha ne zaman toparlayacağız kendimizi? Daha gelmedik, yarısındayız. Daha yarısındayız. Devam ediyoruz. Kaynak verelim. Müslim, Buhari, Tirmizi. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Kıyamet günü ateşten bir parça boyun şeklinde, yani insan boynu şeklinde uzanır. Bunun gören iki gözü, işiten iki kulağı, konuşan bir dili vardır. Ve der ki ben üç takım insanı cezalandırmak için vazifelendirildim. Allah'la birlikte başka bir ilaha dua eden kişi. Ne demek? Hani Vahabilerin ehli sünnete attığı iftira var ya, kabirperest diyorlar ya. Hani sözde sümme haşa biz kabirdekilerden istiyormuşuz ya. Hani kabirdekinde diyormuş bize şunu ver, bize bunu ver diyormuş ya. Haşa ve kella. Bu ne demek? Bu direkt kabirdekinden istemek. Bu direkt başkasından istemek. Mesela adam ne diyor? Ya Rabbi, Habibinin hatırına, onun hürmetine, onu aracı koyarak senden istiyorum. İşte bu değil o. Bu nedir? Direkt ondan istemek. Mesela bir adam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrine gitse, bak örneği seviyesini yüksek tutuyorum. Bilmem ne baba türbesi değil yani.
Direkt Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrine gidip işte ya Resulallah beni affet, ya Resulallah beni cennetine kabul et, ya Resulallah bana ev ver. İşte bu. Kim olursa olsun Allah'tan başkasından kimseden isteyemezsin ama vesile kılarsın, aracı kılarsın. Ya Rabbi bunun hatırına, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hatırına. Onun senin yanında hatırı sayılır bir mertebesi var. Ama ben aciz, günahkar bir kulum ya Rabbi. Benim dualarımı kabul eyle, Habibin hatırına kabul eyle ya Rabbi dersen işte bu sınıfa girmiyorsun. Devam ediyoruz. Kaynağını da verelim. Üç takım insanı cezalandırmak için. Ne dedik? Allah'la birlikte başka ilaha dua eden. İkincisi bile bile zulmeden cebbar. Ne demek? Adam zulüm ediyor. Aynı Firavun, aynı Nemrut. Aynı Ebu Cehil. Evladına zulmediyor, karısına zulmediyor, kocasına zulmediyor. Haberlere çıktı mübarek ya. Adam sokağa çıkma yasağında polis, adam bakıyor kaldırımda bir tane adam oturuyor. Mübarek hayırdır, sokağa çıkma yasağı var, ne yapıyorsun sen burada? Karım beni dövdü diyor. Ağlıyor adam, yüzü gözü mor. Kafası şiş. Ağlıyor ya. Karım beni dövdü diyor. Gidecek yerim yok diyor. Ekip geliyor, ekip. Polis ekibi geliyor, ambulans geliyor. Kadın polisleri dövecek. Anladın mı? Zulüm, zalim. Zalim yönetici, zalim öğretmen, zalim doktor, zalim komutan, zalim ana. Bile bile zulmeden zalim cebbar. İşte o kişiye azap edecek. Ve üçüncüsü, tasvirciler, canlı resim ve heykel yapanlar. Bizim memleketteki heykeller zaten Allah selamet versin. Her yer heykel yani. Her yer heykel. Ne olacak? İşte bunlar azap çekecek. Canlı resim yapmak haram. Canlı resim yapmak haram. Kesinlikle. Tasvirciler ne demek? O da aynı resim gibi bir şey yani. Gölgeli resim. Asla. Sıkıntılı işler kardeşim. Heykel nedir ya? Putperest misin sen? Senin ne işin var putlarla? Heykel nedir ya? Ne yararı var? Müşrikler yapıyordu. Ne diyorlar sonra acıkınca yiyoruz. Ne faydası var? Sen her yere heykel diksen ne faydası var? Ne olacak yani? Ya kimsenin heykelini dikme ya. Sen bugün Fatih Sultan Mehmet'in heykelini de dikme. Kanuni'nin heykelini de dikme kardeşim. İsterse dünyanın padişahı olsun. Heykelini dikmenin ne faydası var o adama? O kişiye o heykelin ne faydası var? 5 kuruş faydası var mı? Yok. Ne olacak? Azap çekeceksin kardeşim. Hadis. Kaynak verelim. Tirmizi. Al sana.